Yaşta, yani ilk gençliğini yaşamadığım bir yaşta, yaşlısın demek istemiyorum, sakın yanlış anlama.
Yok.
Gelen bu çok yüksek şöhreti nasıl idare ediyorsun, nasıl içselleştiriyorsun, bunu merak ediyorum.
Ya ben bazen düşünüyorum ki çok erken yaşlarda böyle bir şey olsaydı acaba anlatabilecek şeylerim mi yoktu da önceden gelmedi ya da o zamanlar bunu idare edemeyip çok çabuk elimdeki şöhreti kaybedecek miyim gibi şeyler düşünüyorum.
Doğru, doğru.
Ama eve gidip baş başa kaldığımda gene Ayta olduğumun farkındayım. Söylediğim şeylerin çok önemsendiğini ve bazı şeyleri anlattığım zaman dikkat etmem gerektiğini biliyorum. Ama çok şöhretliymişim gibi yaşamıyorum herhalde. Böyle bir şey hissetmiyorum. Ha mesela bugün hissediyorum. Çünkü neden? Okan Bayülgen'in karşısında konuşuyorum. O bana soru soruyor. <laughs> Hissediyorum. Çünkü böyle kriterlerimiz vardı eskiden. Yani belki gençler hatırlamıyor olabilir ama acaba ben de o işte Okan'ın yaptığı şovda gidip konuşabilecek miyim veya herhangi başka birisinin yaptığı şovda konuşabilecek miyim diye kriterlerimiz vardı.
Evet. Evet.
Bugün kendimi şöhretli hissediyorum sayende.
Oo, çok tatlısın, çok zarifsin, çok teşekkür ederim. Peki. Şöyle bir şey röportajından, eski bir röportajından ama. Bir doğum günü partisinde çok güzel oynadığımı keşfettiler ve zenne oldum. Bir gün çalıştığım bir yerde solist gelmeyince sahneye çıktım ve şarkıcılık serüvenime başladım.
Evet.
Böyle talihin ya da Allah'ın bir lütfu diyebiliriz. Veya bu her sanatkarın başına gelmesi gereken kazalar senin de başına gelmiş. Yani
Ya, gerçekten sanki hani eskiden film izlerdik, Türk filmi izlediğimiz zaman birisi bir yerden geçer ve orada bir gazino patronu vardır ve keşfedilir ya, hayatımda gerçekten böyle hikayeler var, çok ilginç.
evet.
Ayrıca da çok ünlü bir fast food şirketinde çalışıyordum o zaman. Part time, üniversitede okuduğum için öğrenci olarak. Ve üniversiteye ayıracak param olduğu için o doğum gününe de gidemeyebilirdim.
Aa.
Eğer bir arkadaşım gel ben sana bir tane gazoz ısmarlarım veya başka bir şey ısmarlarım demeseydi o doğum gününe gidip oynamayabilirdim, dans etmeyebilirdim. O dans ettikten sonra o solist olacağım yere işe başlamayabilirdim mesela. Böyle ama ilk İstanbul'a gelişim de öyle.
Hmm.
Boncuk Bey diye bir beyefendi var. Bodrum'da tatil yapıyor ve sahneye çıktığım yerin önünden geçiyor arabayla.
Aa.
Yaz, pencereler açık. Neden klima açık değil onu da bilmiyorum. <laughs> Ne olur sorma.
Evet.
Pencereler açık ve benim sesimi duyuyor. Diyor ki çok güzel bir ses var diyor. Bütün arkadaşlarını indiriyor. Hep beraber oturuyorlar. Ve bana bir kart yazdı. Kartın arkasında şarkı var. Bu şarkıyı biliyor musun dedi. Ben de mikrofondan dedim ki bu kartı kim yazdı dedim. Ben yazdım diye elini kaldırdı. Ondan sonra ben böyle kartları çok gördüm beyefendi. Ben şarkıyı biliyorum, size şarkıyı okuyayım dedim.
Güzel.
Ve sonra beni İstanbul'a aldı.